Neymiş bu? Yeteneksizsiniz Fury Team.
Görünmüyor, ekran yok.
Ha.
Bizde yok.
Nasıl olacak kanka? Siz bunu mu izliyorsunuz şu an?
Aynen.
<laughs> Saçmalama.
Abi sen onu aç, biz onu izleriz.
Burada açsana, niye? Niye
<laughs>
Onu ona ekleyemiyor muyum ya?
burada aç ya?
Hangisini açayım?
Burada aç, burada.
Bekle dur.
Hayır, yine tekrar vereceksin işte.
Kanka bak sesi duyamıyormuşsunuz. O yüzden şey yapacağım bir dakika. Heh. Şöyle miydi ya? Uygulama olarak vereceğim size.
Evet.
Tamam mı? Okey miyiz?
Okey.
Sakin misin Memo?
Sakin.
Nerede?
Gel gel içeri gel. Odaya gir, odaya gir, odaya gir, odaya gir. Tamam, burada bekle. Arasındaki ciddiyete bak bak bak. Dur bakayım. Bir durdur orada.
Tamam da kardeşim.
Ay, Abi,
Orada bir durdur.
Burada benim bir takım arkadaşım yıkılmış. Ben de yıkılırsam bir kişi kalıyor.
Yo, yo. O bakışlara bak. O bakışlara bak. Kaşlardaki çatmış.
Aynen aynen havaya odaklamış.
Bak.
Bak bak. <laughs> Oy.
Ölsene lan. Öl artık.
Biraz daha geri ha. Bak bak bak.
Ya belki o gün yorgunumdur ya. Baksana belli zaten konuşmamışım belli bir süre. Eksi yemiş olabilir miyim ondan önce?
24 saat sonra.
Ha bu arada şey bitti.
Bir daha abi.
Flexible çok gerek var mı bizim? <clears throat> 412 bin bakayım. 410 bin farka düşürdük. Göreve baktığımızda 2660. 40 kişi daha mı geldi? Kişi daha belki gelmiş olabilir. Tekrardan pik mi yapalım?
Evet. 21'di ya. 21'di en son.
Tekrardan
Güzel abi. Bayağı iyi gitmiş.
Bakalım.
Very good.
Bayağı iyi.
O English.
Oo iyi
Yarın verdik ya.
Memo yavaş Memo.
Ne oluyor?
Geçemiyorum.
Utak koşuyor yani. Yetişemiyorsun ki adama.
Oh, hepsinde bir şey aldım. Oha.
<laughs>
Hepsinde bir şey aldım.
Tamam. Bundan ben bir ilaç toplayayım kendime.
Dolandırıldım la.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Ya saçmalama bak. Bir saniye. Şurada vurdum ha adama. Ya ben şuradan bir tane atayım ya. Midem bulandı.
Adam modemi söktü götürüyor.
<laughs>
Abiler, arkadaş iptal. Conta yaktı.
Ah be reklamlar.
Yine mi ya kardeş? Yine mi?
Alo. Reklam
Ersin abi.
Geldi.
Tepedeki ne oldu? Bir tane daha verdi.
Duruyor galiba. Ha baydın mı helal?
Bunu almamız lazım.
Oy, böyle bir şey yok. Ay, quick.
Oy.
Yemin ederim var ya, tahmin ettim adamın çıkacağını. Adam şu an var ya.
Macine.
Macine.
Macine macine.
Kardeşim bir nefes al arada.
Sıktım Allah söylesin.
Öyle.
Kardeşim sana bir sürprizim var. Bak şimdi. Adam nerede? Sen bunu biliyor muydun? Bizimkilere yapmışlardı, ben de sana yapayım dedim.
Dışarıya nasıl mermi çıkıyor ya?
Abi artık yapılmıyor o benim bildiğim.
Ha.
Yani. Kaldırdılar ya. O 15 yaşındaki Fury oyuncusu.
<laughs> Bu o değil mi?
Aynen o.
Hadi bak.
Oy abi ne yaptın öyle?
Kardeşim ben de bilmiyorum ki ya. Oo efsane.
Hayır,
Efsane geldi bakalım.
Aa çıkmış ha. Body shot yedi. Bir tane daha vursanız. Body shot yedi.
Skopsuz.
O ne lan?
Helal kardeşim.
Efsane.
Kardeşim selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Allah'ım ikisi de yere yatmışlar ya. O nasıl bir yere yatmaktır?
En iyi vuruşlar değil mi bu ne?
Yok.
O Zyrex hadi.
Hadi.
Onun gözünden.
Makine. Makine.
Onun gözünden. İnanılmaz.
M4 sesi niye öyle geliyordu?
Kanka çocuğun yani video aldığı program.
Programdan dolayı oluyor.
Helal.
Minik makine ya.
Oyuncu ya.
Hadi bakayım.
Anladım hocam.
Ufuğu nasıl koydu ya?
Nikes mi kaldı? Nikes kim ya? Tanımıyorum öyle.
Herkes.
Ya. Nikes Adidas.
Teşekkürler.
Burayı terk et.
Bugün Nike ayakkabıları aldım. Takmacan gibi giyeceğim.
Fury akıyor.
Akın mobil değil mi?
Aynen.
Hadi.
Artık dibine vuruyor ha.
Bu custom mı abi?
O ne öyle ya? Oradaki şeyleri gördün mü kanka? Geri çeksene versin.
Nasıl? Ha, Custom yapmıştık.
Geri çeksene biraz. Oradaki Bak, şunlara bir bak, şunlara, yerdeki kutulara bak.
Evet. Orada biz de varız. O kutuların içerisinde biz de varız.
At arabası geldi abi.
Geri çık bakayım.
Hadi BSM Zeliş'ten bir adet ata arabası geliyor. Teşekkürler.
Ya bir şey diyeceğim de.
Sıtkı Enes Barış, Mehmet Bilger, Rebelman, Can, Gökhan. Teşekkürler. Efendim, kanka söyle.
Şöyle herkese ayrı ayrı bakıyorum da abi Fury ayrı bir şey ya.
<laughs>
Harbiden ayrı bir şey ya. Vallahi.
Bu arada 407 bin kanka. Ne diyorsun fark?
Kanka kapanır.
2678'e gelmişiz.
Ebru'dan bir kılıç geliyor.
Açıklayıcı oldu.
Ebru teşekkürler. Bir tane daha şey yapayım mı? Çifte kazanç bir tane de yapmadık mı? Arkadaşlar hiç destek vermeyenler destek verirse görevimiz de olacak ve o görevden yüksek bir puan alacağız. O yüzden destek olabilirsiniz o şekilde. Öyle söyleyeyim. Hadi.
Falan.
Gel gel go go gidiyoruz.
Of ayrı kasa abi.
Ben de bu ne?
Aldım aldım, sağ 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 sağ.
Sal sal.
Beyler. Yayına bak Memo.
Sakin ol.
Yayına bak, acil yayına bak.
Araç gördün kanka.
Bunu biliyorum.
Bunu ben ne biliyorum, çok iyi ya. Nasıl böyle bir şey olmuş ona da hepsinin canı bir miydi acaba?
Ya Bizimkiler vurmuş galiba. Çünkü o kadar az mermiye headshot da yok. Var
Bak bak.
Var.
Ne güzel ha.
Aynen.
Ve sıralanmış
Tertemiz.
Çok iyi sprey.
Dördünde vurdun mu?
Bizimkilere baksana nasıl yapıyor. Bak. Yunus da direkt kayda bakıyor.
<laughs> Otomatik mi alıyor kaydı?
Bilmiyorum ki.
Bu 144p görüntüsü kimin ya? Kanka.
Kalite mi?
Bu 144p görüntüsü kimin ya?
Artık.
Kedi 20 dakikası var. 20 dakikası var arkadaşlar onun.
Oo, Barış'ın gözünden de var hadi.
Bak Barış da Arap bayrağı.
Barış ne yapıyor Arap bayrağıyla?
<laughs> Bilmiyorum ki. Bana Scott oynuyordu bir ara.
Çok güzel spreyler.
Şey ya.
Dur.
Eşini kaldır.
He?
Molotof at. İstiyorsan aşağıya. Eşini kaldırıyor. Gel bunu da bitir.
Allah geliyor adam bak.
Oy 1 vs 4 mü? Severiz.
Oy.
Oy.
Bunun niye bu kadar kısaydı?
Serkan abiden yine bir AVM vuruşu mu?
Kesin araba.
Teko ya.
Bunu görmüştük sanki.
Aynen.
Abi sürekli atıyor ki adam. Artık hangisi hangisi bilmiyorum.
Aa geliyor abi. TS.
Oy arabada.
TikTok.
Kardeşim.
TikTok merhaba.
Oo beni kısa kesmişti ya, bir tane daha eklemişti. <laughs> Kıyak mı var?
Ya. Oy.
Oy, bu daha iyiydi bu arada. İyi ki vuramamış.
Aynen, iyi ki vuramamış.
Yine mi?
Hadi bakalım. Hocamız bırakmıyor.
Hocam.
Tavaya bedel dersin. Bir tavanız vardı da neyse.
Hadi efsane.
Bu Yunus mu?
O neymiş ya?
Aynen. Bu hangi oyun ya?
Şu an güzel bak. Hiç olmazsa görüşüm çok yok.
Abi üst seviye kask yakışmış.
Çekemez.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun.
Yunus yine neler yapıyor? Yine bir şeyler deniyor ama ne yapıyor? Anlamadım orada. O oyun da hangi oyun ki? Hangi oyun o?
Bilmiyorum ki.
Allah Allah lan ben bizim oynadığımız şu korku oyunları var ya, onlara benzettim de. Yine el feneri falan. Konsept aynı.
Hepsi aynı oluyor zaten ya genellikle.
Ha, yakacak odun falan yazıyor.
Aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun.
Korku oyunu galiba diyor. Ha, korku oyunuymuş. Divor olamaz. Arkadaşlar Divor'un metrekare metrekare ezberimde.
değil ya. Başka modu var mı
Her yerini ezberledik. Bütün yerler falan hepsi bizde zaten. Ah, ne? Lan yapma sakın.
Bak
Ah be abi.
Sakın hayır ya. Vuruş mu yapacağız burada?
Lan girme girme girmeyin. Girmeyin.
Oha.
Ne oldu?
Abi Abi ben bilmiyordum yemin ederim.
İçeride kaldık. Memo git öldür herkesi. Git herkesi öldür.
Abi nasıl sıcak bu arada.
Çıkamayız ki, nasıl çıkacağız? Memo git öldür herkesi. Çıkış yok.
Kanka.
Hadi bak. Mobilden mi?
Yallah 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 yallah.
Mobil galiba aynen. Aşağı bakıyor. Yapıyor ya bu sporu.
Yallah. Yallah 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 yallah.
Uy.
Oy nasıl kurtuldun lan oradan? Cana bak.
Ben de.
Adam da zıplıyor ha, psikopata bak.
Hain insan sabahtan beri beni kovalıyor zaten. Öldüm.
Bomba sana geliyormuş. Atlama.
Ha! Ya bırak peşimi gerizekalı çocuk. Abi nasıl gördün ya?
Abi bak ne zamandan beri kovalıyor bir görsen.
Gördüm gördüm.
Yok kısa kesmiş bir de kesmiş hali.
Aa, daha öncesinde mi oranın?
Aynen. Aynen kaçıyor.
Biliyor canın nasıl olduğunu.
Pencere mencere atladım çok yaptım da yok bırakmıyor.
Bu tabii.
Bu şekilde olmaz ama. Ah. Ne alaka? Adam soldaymış.
Bu bir taktik mi?
Bu ne ya? Sabahtan beri pusuya düşürüyoruz. Bunun kokusunu alamadım.
<laughs>
Yanacaksınız.
Gebereceksin gebereceksin.
Yanıyor yanıyor abi, yanıyor, koş.
Yanıyor, evin içine girdi.
Oğlum lokum dağıt arkadaşlara.
Baksana hocam
Şuraya yattı. Yattı Serkan.
Bıraktı geçti ha onu.
Lan bu adamı gördünüz mü buradakini? Yanımdaydı ha.
Bizi bitirdin be.
Gördük abi biliyorsun.
11 de şurada bir yerde.
Ben var ya adamı şey sanıyorum ha, gördüm onu.
Baksana.
Arkadaşlara.
Bak.
Evin içinde çıktı.
Zaten vazgeçmiş abi.
Şuraya yattı. Yattı.
11 de şurada bir yerde.
Ben var ya adamı şey sanıyorum ha, gördüm onu. Lan bunu bizden biri sandım, bir şeyler yapıyor, şarjör falan.
Ya benim öyle bir sahnem vardı ya. Memo hatırlıyor musun?
Ne kanka?
Böyle bir sahnem vardı benim. Seni bayılttı benim yanımdaki adam. Beraber seni tarıyorduk galiba biz.
Sisin içinden çıkıyordun onu mu diyorsun?
Ha, aynen yanında.
<laughs>
Aşağıdan birini vurdum. Dedim ki neyse geri kaçayım. Yanımdaymış ama ben arkamda şeyi Ufukçuğu bıraktım. İşte Ha, Ufukçuğu bırakmıştım o zannediyorum.
İkiniz bize sıkıyorsunuz.
O sizin yanınıza gelmiş çoktan, haberim yok. Pik mi? Pik mi açayım hemen açayım. Diyorsunuz ki bitireceğiz o görevi. Hadi bakalım. Bakayım. Şöyle 401.000 bu arada kalan fark arkadaşlar. 401.000. 400 binden aşağı düşüreceğiz onu ya. Az kaldı. 2703. Son 300 kişi. Bize hiç elmas göndermemiş. Son 300 kişiye ihtiyacımız var arkadaşlar.
Çok güzel, çok güzel.
Onlar bir elmas bile olsa bize gönderdiğinde 3000 yapıp 50.000 puanımızı alacağız. Haberiniz olsun. Teşekkürler.
Onun canı yok, sıkıntı yok. Onu tavalasana. Tava atabiliyorsan tava dene.
Görmüştük
Dene dene. Ha duvarda duvarda, tamam yapma. Tamam deneme dur. Bomba atacağım. Kaçarsa bitir. Sana mı geldi?
Bütün bunları yaparken Bursaspor'a destek olabilirsin.
O ne lan?
Güzel gitti.
<laughs> Galiba bitti.
Yetişemiyoruz ki.
<laughs> Aa! <laughs> Gördün mü hareketi? Gel gel.
Aa, harekete bak, harekete bak. <laughs> Otomatik almış ya.
Ben tekrardan nasıl bindim? Memo.
Abi
Efendim kanka.
Kanka F'e bastım. Havadaydım, tekrar bastım, tekrar bindim ya. Hiç de canıma bir şey olmadı.
Evet kardeşim.
Aslında bunu yanında yaptım ya, o 300.000 izlendi biliyorsun değil mi?
Hadi. Tut. Tutmadın Tutmadım. Bir canım mı kaldı ya? Kaç?
Oynayın bastım vallahi bastım vallahi. Kaç yukarı.
Ersin ben atayım mı bir şeyler kardeşim, çok güzel bir şey var elimde.
At kanka.